<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet'e CS oynamayı öğretiyorum. Hadi Ahmet oyuna geçelim. Ahmet CS'ye daha yeni başladı bu arada.
Evet. Şimdi neye gireceğiz? Nasıl gireceğiz? VS mi atacağız?
Kanka yolda çıkacağız. 2 2 ve 2.
2 ve 2. Ben sana takım mı olacağım?
Aynen takım olacaksın. Karşıda 2 kişi daha olacak. 2 ve 2 atacağız.
Tamam. Şimdi lobiye nasıl başlayacağım? Oyna dedikten sonra direkt yoldaş seçildi zaten bende.
Tamam.
Buradan Nuke ile Inferno'yu işaretlettirmiştim bana.
Bakın işte. Aynen. Oradan sonra oyunu başlat.
Başlatıyorum. Tamam.
Başlat.
O zaman eşleştirme gerçekleştiği zaman video devam etsin. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, ilk eşleştirmemizi bulduk. Nuke haritasında başlıyoruz. Bakalım, videolardan izlediğim kadarıyla az buçuk haritaları biliyorum. Ama mekaniğini tam olarak bilmiyorum. O konuda Pam Pam Salih yardımcı olacak bana.
Şimdi Ahmet bas B'ye.
Evet.
Şu an ısınma turu, bas B'ye.
Bastım.
Oradan bir silah seç, bir de kenardan zırh seç. Soldan zırh seç. Silah, sonra ardından bombayı al.
Soldan zırh.
İstediğin bombayı.
Oo, molotof varmış lan oyunda. Güzel ha.
Molotov var ya. Çoğu şey var ama ya. O değiştirilir menüden. Silah şeyin. Altı patla gene var. Tabi bunu eklemen lazım şeyden. Menüden.
Bomba. Aa, benim elime bomba verdi.
Tamam. Tamam. İstediğin şeyi elinde envanterinde olan şeyi G ile atabiliyorsun. Bıçak haricinde.
Yanıltıcı bomba ne lan? 50 liraya bunu aldım.
O şey ya. Patlamıyor. Sadece bomba gibi böyle ekran onlara fırlıyor ama patlamıyor. Onlar bomba sanıp geri çekiliyor, şey yanıltıyor.
Hı.
Kapıyı aç, bekle.
Ortaya ben bunu rastgele atıyorum o zaman.
Kenardan gel yavaşla. Herifler şurada.
Gördüm.
Gör.
Hop, yukarıda yukarıda yukarıda.
Onu hallederiz. Çekil. Tamam, aldım onu. Deagle var mı?
Birini de ben aldım.
Evet. İyi yeniyorsun ha. Aim'in güzelmiş bak senin.
Headshot vurdum. Tabi önceden oyun skordan böyle eğimli oyunlar oynaya oynaya.
Güzel hareket.
Bu sefer ne oynayayım? Galil oynayalım veya MP7 oynayacağım. Yanıltıcı bomba kullan.
Oyna, sana kalmış.
Kanka bak ne yapayım biliyor musun? Bence şu aşağı kapıya yanıltıcı atayım, soldan gidelim. Oradan ses vermiş olalım. Değil mi?
Geliyor.
Çıkıyorum ben buradan bir anda. Aa, aldım birini.
Diğeri nerede görüyor musun?
Aa gördüm.
Oo, iyi. Edo ne kanka, benim ismimi yazdı şimdi ekranda.
En fazla şey sen yaptığın için, en iyi şey sen yaptığın için Edo diyor ona. Yani en iyi skor mesela, en fazla öldürme sen yapınca çıkıyor.
Ha. Anladım.
Ace atmak gibi.
O yanıltıcı bomba taktiğini kullanalım.
Düştüm. Gelemedim. Onu al.
Alamıyorum, bir dakika. Almaya çalışacağım. Aldım.
Helal. Güzel güzel güzel.
Al kanka silahını.
Eyvallah.
Oyun güzelmiş lan. Grafikleri, ses kalitesi hoşuma gitti valla.
Güzel güzel. Tabi oğlum eskilerin oyunu bu.
Valla.
Eskiden CS 1.6 vardı be.
Arkadaşlar yorumlarda ve like'larla kendinizi gösterin. Bu serinin devamı gelsin mi? Oha, adam buraya çıkmış bekliyor.
Oğlum ben bu işi biliyor musun? Bana soruyorsun böyle şeyleri.
Ha, gördüm ben adamı.
Ahmet orada. Al onu.
Aldım.
Ben vurdum biraz. Evet.
Edo.
Ne yazıyor?
Salih Shelby.
Round'un başlamasından diyor 13 saniye sonra bir kişi öldürür diyor.
Evet. Hızlı ve imanlı.
Bu kadar hızlıyım yani. <laughs> Hızlıyım ondan.
Vah, Molotof'un şeyine bak, bayağı su döküyormuş gibi grafiği var.
O bayağı iyi ya.
Oğlum grafikleri bayağı iyi bu oyunun lan. Aldım birine.
Üstünde değil mi benim ha? Üstünde.
Alamadım ya, onu sen al. Hareketsiz kal, tek tek sık. Güzel, çok güzel.
Bu da amele işi işte. Adam atladı önüme.
Aynen, güzeldi. P90 deneyeceğim.
O flash şeydi bu arada. 90 çok kullanmam ama güzel silah yani. Kullanabilene.
Tek tek silahları deniyorum şu anda.
Dene dene.
Üstümde acaba kimse var mı şu an?
Üstümde de kimse yok. Bunlar yerinden çıkmamış, AFK hala. Güzel.
O M4 A4 var bunda da.
AUG alalım bir de.
MG'de vardı öbüründe birinde.
AUG aldım.
Ahmet kapıya smoke at bir tane. Aşağı kapıya, orta kapıya. Bir tane smoke salla.
Smoke yok bende şu an. Bomba bende mi?
Tamam.
Ben bombayı kurmaya gidiyorum. Sen adamları al direkt. Zevkine şu an bomba kuracağım öyle.
Tamam.
E'ye basacağız mı? Nasıl? Basıyor mu E'ye, kurmuyor?
Bas bas basılı tut. Sağ tık veya sol tık yap.
Ha, basılı mı?
Bas.
Ha. Anladım. Güzel.
Aa, biri çıkmış, biri çıkmış, tamam, biri çıkmış herhalde. Aynen. Aynen çıkmış.
Biri çıktıysa teknik mola verecek değil mi?
Aynen. Hı hı. Ya birini atacak ya devam edecek öyle.
O zaman bir dakika kaydı durdurayım da teknik mola bittiği zaman geri devam edelim.
Ya birini koyacak birinin yerine. Başlat.
Devam. Hadi bakalım. Adam geri girmiş.
Bu arada tamam. Hadi devam et. Kolay, easy zaten. Sabahtan beri redler kolaydı.
Aynen.
Çık oradan. Elimdeydi. Yanlış değdi.
Tamam.
Elim tuşa çarptı.
Oğlum oraya mı atmışım ben?
AFK AFK tamam. Yok değil.
Değil mi?
Görmedim onu. Görmedim kenarda, görmedim.
Oo! Alamadım. İlk defa sayı verdik lan.
Bir şey olmaz. Hele ilk defa sayı aldı. Başarı. Aferin onlara.
Onu da pusarak aldılar yani.
Başarı. Bir şey beceremezler, merak etme.
Çıkmaya korktular desek daha yeri.
Ha. Bakıyor ki. Sıkıntı büyük. Ya ben hemen bakıyorum cama. Camdan. Sen dal camdan. Ben de aşağı koridordan dalıyorum.
Allah!
Sonra buluşak.
Daha deminki şeyden terörist zannediyorum.
Beyler AFK mı? Değil, tamam.
Aldım birine. Al bunu.
Ne oluyor lan?
Adamın önüne geçince beni direkt öldürdü. Al artık.
Oğlum. Mermi sınırlı ya bunda.
Tek mermi şeyin var ha.
Çok harcamak istemiyorum.
Ben normal ikisini biraz yaptım lan, bir baktım mermim bitmiş.
Son sayı, hadi bakayım.
M4A1 oynayacağım.
Ahmet şey şakasını bırak artık.
Bak bunu teçhizattan koydum.
Güzel. O silah iyi ya, M4A4.
He.
Susturucu yok ya. Rahat sıkıyor. Hızlı sıkıyor.
Hop Negev var Ahmet. Ortaya.
Tamam.
Orta kapıda Negev var. Negev arkanda Negev var. Helal. Negev HS koydum, güzel bak. Helal Negev.
Diğeri nerede?
O gördüm, bir daha bir daha helal. Güzel güzel güzel.
Baba kolaydı. Easy win, easy win. Hadi bakayım.
İyi.
Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendinizi belli edin. Görüşmek üzere.